Biden adaylıktan çekildi. Günlerce konuştuk. İşte şöyle yaptı, böyle yaptı, orada dondu kaldı, eşini karıştırdı vesaire derken Biden bir anda adaylıktan çekildi ve desteklediği kişinin de Kamala Harris olduğunu söyledi, yardımcısı.
Evet.
Bakın Time dergisinin kapaklarını, panik kapağını çok konuşmuştuk. Hemen <laughs> önümüzdeki, geçtiğimiz günlerde de Kamala giriyor, Biden çıkıyor.
Devamını getirdiler yani.
Şimdi bakın biz bunu şöyle yorumlayabiliriz. Biden'ın burada bir ayağı içeride, bir ayağı çizginin dışında.
Evet.
Kamala Harris'in de sol ayağı çizginin gerisinde. Aslında bu şöyle yorumlanabilir. Biden'ın hakkında çok ciddi iddialar var. Bunlardan bir tanesi 2020 yılında öldüğüne dair. Ve hatta akışımız içerisinde olabilir. Biden'ın bir mezar numarası var. Girdiğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde mezarın Joe Biden olduğunu gösteren videolar var internette. Çok ciddi iddialar var bu konuda. Biden aslında öldüğü yerine farklı bir insanın, dublörün maske kullanan vesaire bir şahsın insanlıkla dalga geçtiği söyleniyor. Fakat gelelim asıl konuya, Kamala Harris'e. Kamala Harris Hint kökenli, aslen Amerikalı olmayan Hint kökenli bir ailede büyümüş ve Hint geleneklerine bağlı bir insan. Tabii bu Hint geleneklerine bağlı olması bize şunu ifade ediyor. Sembol diliyle yapacağı çalışmalar. Fakat Amerika'da Kamala Harris'e şu anda maalesef güven yok. Dün bir toplantısı vardı, tanıtım toplantısı.
Hı hı.
Dolduramadı. Yani 1000 kişi zor varmış. İnternete çıkan haber. 1000 kişi. Yani koskoca Amerika Birleşik Devletleri başkan adayının toplantısına 1000 kişi katılmış. Yani 1000 tane Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı.
Evet.
Şimdi Kamala Harris'in de böyle bir sıkıntısı var. Fakat Trump'a baktığımız zaman, Kamala Harris ve Trump yarışına baktığımız zaman Trump 2018 yılında Abraham Coin diye bir para çıkarttı.
Hı hı.
Abraham Coin'de Trump'ın çok ince bir mesajı vardı. Bu ince mesajda 3. Süleyman Tapınağı'ydı. 3. Süleyman Tapınağı Trump'ın başkanlığı zamanında Kudüs Tapınak Tepesi'ne inşa edilmeye başlandı. Küresel elitler, küresel güçler şunu istiyorlar. Trump'ın yeniden başkan olmasını. Çünkü Trump bildiğimiz deli bir adam. Yani harbiden deli ya, kafasına eser sonu yapıyor.
Evet.
Ama insanlık diyor ki ya Trump iyi bir insan. O sadece insanlığa gösterilmek istenen bir boyutunu görüyor bizim insanlığımız. Fakat Trump'ın tam zıttı olan bir Trump var içinde. Bastıramadı. Ve buradaki en büyük sıkıntı da Trump başkan olduğunda hani işte sulh'tan bahsediyor, Rusya-Ukrayna gerilimi, İsrail Kudüs'e saldırmasından bahsediyor vesaire.
Hı hı.
Bunların hepsi sadece Trump'ın kendisini şirin göstermek için yapmış olduğu bir çalışma. Trump'ın yeni başkan olması isteyen küreselciler tüm dünyaya savaş açacaktır.
Evet.
Ve buradaki en büyük sıkıntı Amerikan ekonomisinin çökmesi olacak. Bugün 25 Temmuz. İlerleyen süreçte, çünkü küreselcilerin yeni prensi Çin.
Çin'i tekrar dünya arenasında Amerika'nın bir üst konumuna getirmek istiyorlar.
Evet.
Onun için Trump'ın karşısına Kamala Harris'i çıkarttılar. Buyur hocam.
Ekonomist'in de yeni bir kapağı var hocam. İsterseniz onun üzerinden konuşalım. O gelsin. Kamala'yı konu almışlar. Ekonomist'in kapağı, evet.
Evet.
Kazanabilir mi? Diyor.
Ya burada ben olaya biraz şöyle bakıyorum. Elbette ki kazanma ihtimali var. Hatta kendisi kendisini çok şanslı görüyor. Çünkü Biden'a baktığımızda, Biden'la karşılaştırıldığında gerçekten ehemmiyeti yüksek bir kadın.
Evet.
Ve nüfuzu da yüksek bir kadın. Ama ve lakin burada şöyle bir sıkıntı var. Hanımefendi henüz Obama satının desteğini alamadı.
Alamadı.
Sadece Clinton'ların desteğini aldı. Dolayısıyla bu yeterli değil. Senin az önce beyan etmiş olduğun işte o alanı dolduramaması bu yüzden. Ve yine bununla beraber demokratlar tam anlamıyla Harris'e onay da vermediler.
Vermedi.
Yani şu an boşalan boşluk üzerinde yükselmeye çalışıyor.
Zorunlu bir doldurma gibi mi oldu hocam?
Evet, belki de çok yakın bir zamanda istediği desteği bulamayacak. Karşısına demokratlar başka bir aday çıkaracaklar. Ama
Bizi acayip günler bekliyor.
Evet.
Çok karışık.
evet, ama burada az önce bir önceki kapakta panik yazan kapaktan bahsediyorum.
Hı hı.
Orada benim dikkatimi çeken bir şey var. Şimdi Biden'ı biz çıkarken gördük ya. Biden bugünkü açıklamaları da vardı. Az önce bir çizelge getirdi arkadaşlar. Çok güzeldi o. Tarih, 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 tarih yazmışlardı.
O Biden'ın çıkışları, son çıkışları tesadüf mü? Evet. Temmuz ayı boyunca neler söylemiş?
Onu bir ekrana... Evet, bravo. Bakın şimdi çok ilginç. 6 Temmuz eğer Yüce Tanrı iner ve çekilmemi söylerse belki çekilirim. Şimdi bu sağlıklı bir insanın söylemi değil.
Dedi.
Bunun için iki tane fikri yapıda olmak gerekir. Bir, ya gerçekten kehanetlere kendini kaptırmış bir kafa yapısı yahut kırık bir kafa yapısı.
Şizofreni.
Evet.
Bravo, şizofrenik kafa yapısı.
Sonra diyor ki eğer tıbbi bir durum ortaya çıkarsa adaylıktan çekilebilirim diyor ki o kadar çok, yani o kadar çok şey var ki çekilmesini gerektiren şu zamana kadar, yani Covid olana kadar.
Siz buyurun. Hemen arkasından,
Sonra Covid oldu ve bir hafta sonra da adaylıktan çekildi. Bunların hiçbiri tesadüf değil.
Şimdi Covid konusuna...
Temmuz ayı dolu dolu geçti Biden için yani.
çok özür Mustafa, bugün yukarıda otururken şöyle bir altyazı gördük ekranlarda. Biden'ın bir açıklaması var. Daha yeni bir açıklama yaptı. O açıklamasında da diyor ki ben ikinci dönemi hak etmiştim. Buradan neyi anlıyoruz biz biliyor musunuz? Aslında Trump'ın karşısında Biden'ı koyduğumuzda Trump'ın kazanacağı %100'dü.
Evet.
İşte o klik de Trump'a bu şeyi vermemek adına Harris'i ortaya çıkardı. Yani buradan da anlayacağımız aslında şu: Trump kendisi <coughs> şu ekranda kendi beyanları üzere kendisi bırakmadı, kendisi vazgeçmedi. Vazgeçmesi için ikna edildi.
Evet.
Çekilmesi için ikna edildi. O zaman şuna bakmak lazım. Biden'ı çekilmesi için ikna edenler kime destek verecekler? Bu Harris mi olacak, başkası mı olacak?
Başkası yani muhtemel ihtimal.
Evet. Yani önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Çünkü bir de şimdi burada Biden'ın Covid olması, yani Covid dünya genelinde neredeyse biteli 3 yıl oldu. Yani dünya geneli pandemi.
Biden'ın Covid olması benim şahsi düşüncem şu şekilde. Dünyada yeni bir pandemiden söz ediliyor.
Evet, uzun zamandır konuşuluyor.
Dünyada uzun zamandır konuşuluyor ve bunun sadece tarihinin yaklaştığı ve yaklaştırıldığından bahsediliyor. Aslında Biden'ın burada vermek istediği mesaj şu. Gider ayak ikinci bir pandemi veya Covid'den öldü denilebilir. Çünkü bunu niye söylüyorlar? Dünya geneli araştırmacılar, gazeteciler vesaire. Biden bir gün önce veya iki gün önce yapmış olduğu bir video konferans var. Video konferansta Biden'ın saati, arkadaki saat ve Biden'ın mimikleri yapay zeka ile olduğuna dair iddialar var.
Hı.
Dünya geneli. Çünkü Biden'ın bu konferansında, videolu konferansında dünya geneli bunun yapay zeka ile üretildiğine dair ciddi iddialar var.
Hı hı.
Hatta Kamala Harris de telefon konuşmasında ben çekiliyorum sen aday ol dedi. Telefon görüşmesi %98 yapay zeka ile. Şimdi dünyada böyle bir teknoloji var. Ve bu teknolojinin getirmiş olduğu dezavantajlar da var. Yani biz teknoloji karşıtı değiliz.
Evet. Hı hı.
Biz teknolojinin insanın namına kötü kullanılmasına karşıyız. Ve önümüzdeki süreçte Biden yeni açıklamalar yapabilir.
O zaman Simpsonlara geçelim mi hocam?
Çünkü geçelim.
Simpson kehanetleri bitmiyor. 2000 yılında böyle bir konuyu ele almışlar ve ne tesadüf ki Kamala ile aynı kostüm, aynı kıyafet.
Kıyafet.
Yani Simpsonlar bunu nasıl yapıyor bilmiyoruz ama düşünün 2000 yılından bahsediyorum. 24 yıl önce bunu çizmişler.
Şimdi Kürşat Hocam bunu çok iyi bilir. Burada mor ceket ve bu el kaldırma yemin ederken ki çünkü normalde Hristiyanlar elini kaldırmazlar yemin ederken. Kitabın üzerine, Tevrat'ın üzerine. Biz Müslümanlıkta da yoktur hocam, var mıdır? Sadece elimizi koyar ve kalbimize koyar, yemin ederiz.
Evet.
Burada el kaldırması ve mor ceket giymesi aslında dünyada iki tane gizli örgüt var. Bunlardan bir tanesi baykuş olan kısım. Amerika Birleşik Devletleri'nin parasında var. Diğeri kartal olan kısım. Bu iki örgüt yıllardır Amerika derin devlet içerisinde çatışma halinde. Ve Kamala Harris de burada kendi üstadları olarak bahsettiği şahıslara mor ceketi ve bu selamla selam gönderiyor. Yani kendisi Bohem korusunda yılın belli aylarında ritüel yapan o küresel şeytanların elemanı olduğunu kendi eliyle tescil ediyor.
Hı hı.
Çizgi film Simpsonlar, yapımcısı aynı örgüt. Şimdi bu insanlar planlarını 25, 30, 50, 100 yıllık yapıyorlar. Bir sonraki hamleyi, ondan sonraki hamleyi planlıyorlar. Ve bunun neticesinde buraya geçirecekleri personelleri de planlıyorlar.
Ve bu ritüel dairesinde bunu yapmaları şaşırmamak lazım.
Evet.
Tabii bu çizgi filmle alakalı şöyle bir detay da var. Ona müsaadeniz olursa söyleyeyim ama enteresan bir taraf da var.
Tabii ki buyurun hocam lütfen.
Fotoğrafa baktığımızda küpesine ve kolyesine kadar aynı.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok enteresan yani.
<laughs> O da ayrı bir detay yani.
Sadece ceket değil, küpesi kolyesi de aynı. Şimdi burada bu çizgi filmle alakalı da şöyle bir şey var. Yanlış hatırlamıyorsam çizgi filmde bir önceki başkan olan Trump hayatını kaybediyor bir suikast ile, yine enteresan şekilde bir suikast ile hayatını kaybediyor.
Evet, onu da görelim.
Bu suikastten sonra, evet gördüğünüz üzere bu suikastten sonra hanımefendi yeni başkan oluyor. Ama burada benim dikkatimi çeken bir husus var. Çizgi filmde o hanımefendi, başkan olan hanımefendi şöyle bir şey söylüyor. Biz önceki başkandan çok büyük bir ekonomik borç devraldık diyor.
Evet.
Trump dönemine bakarsak şu an hani diyorlar ya işte bu çizgi film Kamala Harris'i işaret etti, şu an Kamala Harris kazanacak falan diye. Ben buna katılmıyorum çünkü bir önceki dönemde başkan olan Trump ekonomik bir kriz bırakmadı. Aksine Çin ile arayı düzeltmeye çalışıp, gerçi en son döneminde biraz sık düştü ayrı mesele ama ekonomik olarak biraz frene basmıştı. Şu an yine aynısını söylüyor. Benzer söylemleri var. Dolayısıyla eğer Kamala Harris bir başkanlığa hazırlanacaksa o dönem bu dönem değil. Bu dönem bakın bence benim çıkarımıma göre Trump'ın dönemidir.
Evet.
Şimdi Trump'ın dönemi, çünkü şu an Trump'ın yıldızı parlak. Trump'ın yıldızını ancak şu şekilde söndürürler. Bir dönem başkanlığında her şeyi berbat ettirilmesi sağlanır. Sağlandıktan sonra artık yeni başkan adayı olan hanımefendinin önü açılır. Çünkü Trump'ın şu an yıldızını söndüremezler. Kaç defa yargıladılar, hepsinden başarıyla çıktı.
Hı hı.
Kaç defa sıkıntıya düşürmeye çalıştılar, hepsinden başarıyla çıktı. Bu başarı kelimesi tartışılır, ayrı mesele ama orasında değiliz. Ve bununla beraber en son suikast olayıyla bildiğiniz adam kahraman oldu.
Evet.
Dolayısıyla çok özür, hemen bitiriyorum Mustafa'cığım. Dolayısıyla bu dönem Trump'ın dönemidir. Kamala Harris'in dönemi değildir. Ama şunu da unutmamak lazım. Kamala Harris dediğiniz kadın sadece bir günde 50 milyon dolar para toplayabilmiş güçte bir kadın.
Evet.
Yani arkasındaki demokratlar çok ciddi bir destek veriyor. İyi bir propaganda, Trump'a da yapılacak kara bir propagandayla Rusya yanlısı olması hasebiyle Trump'a yapılacak kara bir propaganda, Harris'e yapılacak iyi bir olumlu propaganda ile rüzgar değişebilir. Buna amenna ama ben tekrar fikrimi söylüyorum ki bu dönem Trump'ın dönemidir. Çünkü bu dönem Netanyahu'dan sonra o bölgede politik olarak da Netanyahu'nun sözde kazandıklarını elde tutma dönemidir. Neden bunu söylüyorum? Hatırlayın, bu sarı kafa bir zamanlar ne demişti?
Evet.
Kudüs İsrail'in başkentidir demişti. Bizim karşımızda böyle bir deli var. Şimdi İslam coğrafyasında bazıları diyorlar ki inşallah Trump gelir de Öyle söylüyorlar. İnşallah Trump gelir de huzuru bulur Orta Doğu. Hayır, huzuru bulmayacak.
Mümkün değil.
O inşallah diyenler Amerikan paletleri Irak'a girdiğinde Ya Rabbi bizi Saddam'dan kurtaracak kahramanlar gönder diyen kadınları hatırlattı bana.
Mümkün değil.
Şimdi Trump'a aynı duayı yapıyorlar ama duaları karşılık bulmayacak.
Evet. İnşallah hocam. Şimdi
Çok kısa bir ekleme yapayım Tuğba Hanım. Az önce Trump'ın suikast olayı vardı ya, Kürşat Hocam'a ekleme olsun. Trump başkan seçildi ve başkanlığın kısa bir süre sonrasında suikaste kurban giderek Kamala Harris gelebilir mi? Bu Simpsonlar çizgi filmi bu şekilde de yorumlayabiliriz.